Hangi belirtiler vertigonun habercisidir? Vertigo ve basit baş dönmesi arasındaki farklar nelerdir? Baş dönmesi problemlerinde denge egzersizlerinin etkisi nedir? Hepsi ve daha fazlasını kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Hayati Kale anlatacak.
Beyaz TV ekranları Yaşama Dair programından herkese merhaba. Ben Ayça Kuru.
Ben Emrah Aydın.
Yine birbirinden kıymetli, değerli konuklarımızla sizlerle birlikte cumartesi buradayız efendim. Emrah, nasılsın?
Sağ olasın, çok teşekkür ederim. Yoğun bir haftayı geçirdik.
Ay evet, gerçekten çok yoğundu. Çok şıksın yine, çok güzel giyinmişsin.
Aynı şekilde sana ayak uydurmak için böyle uğraşıyorum. Ama gerçekten seni bu hafta sosyal medyadan takip ettiğim kadar inanılmaz yoğundun.
Hı hı.
Herhalde İzmir'deydin bir de üzerine. Koşturmacan uzun sürdü.
Evet, İzmir'deydim. Zaten takipçilerim de biliyor, oldukça yoğun bir dönemdeyim. Burada zaten her zaman bir kamu spotu yapıyorum ya. İnsanların ne kadar iyi olduğunu, iyilikle ne kadar büyüdüğümüzü ve iyilikle çok güzel işler çözebildiğimizi öğrendim. Bir ev yaptırıyorum ve ev yaptırmak inanılmaz zormuş arkadaşlar. Orada bayağı bana emeği geçen, destek veren arkadaşlarımız vardı. Senin sayende de onlara bir teşekkür etmek istiyorum.
Tabii ki yoğunduk.
Evin inşaatında Ahmet Alagöz ve ekibi yani sanki kendi evleriymiş gibi uğraştılar. Çok onlara teşekkür ederim. Bir telefonla böyle bir duşakabinle ilgili bir sıkıntım oldu. Onu nasıl çözerim diye düşündüğümde Yücel Öztürk hemen geldi, koştu, yardımcı oldu ve birbirinden güzel şeyler yaptı. İşte su arıtmayı nasıl çözerim dedim. Oradan Mehmet Sercan koştu. Yani gerçekten güzel emekleri oldu hepsinin. İyi ki varlar. İşte şimdi bir de branda diye bir meşhur bir şey oldu. Onlarla uğraşırken Ali Çubuk Diken yardımcı oldu. Hepsine selamlarımı iletiyorum. Devamında da daha var. Onu da diğer yarıda zaten muhakkak söylerim.
Sen de stres atmışsın ama baya. Yıkımda sen de girmişsin balyozla falan. Baya baya heyecanı bütün almışsın sen de adamların.
Evet. Evet, yıkımda da bayağı zordu. Orada da mermer seramikte Samsun'dan İstanbul'a, İzmir'e herkes destek oldu. Samsun'a da, İstanbul'a da, İzmir'e de Mehmet Ceylan, Serhat Kurt, hepiniz, herkese teşekkür ediyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Neyse, sözü fazla uzatmayalım.
Çok değerli bir konumuz var.
Konuğumuz da var şu anda. Operatör Doktor Hayati Kale bizlerle birlikte. Kendisi kulak burun boğaz hastalıkları, burun ve yüz estetik cerrahı. Bugün çok önemli sorular soracağız efendim size. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz Hayati Bey.
Bekliyorum sorularınızı.
Tabii ki. Hemen girelim. Aslında günümüz şartlarında herkesin bir baş ağrısı oluyor ama bu baş ağrısıyla beraber baş dönmeleri de herhalde ayyukta. Bununla alakalı size hangi durumlarda size başvurmaları gerekir?
Ya şöyle, baş dönmeleri aslında bizim tahmin ettiğimizden de çok sık olan, biz bu işin hekim tarafında olduğumuz için, hastaları karşılayan tarafta olduğumuz için gerçekten çok sık olan bir semptom. Baş dönmesi aslında bir hastalık değil, bir semptom, yani bir şeylerin habercisi.
Belirtisi.
Evet, bir şeylerin belirtisi. Özellikle hep şey diye gelir hastalar bize. Hocam ben işte başım dönüyor, acaba bende vertigo olabilir mi?
Önce bunu bu ekranlara düzeltmek istiyorum artık. Yani bu düzelsin. Çünkü vertigo Latince baş dönmesi demektir. Yani vertigo bir hastalık değildir.
İkisi de aynı anlamda.
Evet, bu şu demektir. Hocam benim başım dönüyor, acaba bende baş dönmesi olabilir mi demekle aynı şey. O yüzden vertigo denen olay baş dönmesidir. Neden vertigo oluyor? Neden baş dönmesi oluyor? Önemli olan bu. Bunu ayıklamak lazım, bunu iyi anlamak lazım. Çünkü çok basit sebeplerden baş dönmesi olabileceği gibi hakikaten böyle çok ciddi ihmal edilmemesi gereken, işte gecikilmemesi gereken sebeplerden de baş dönmesi ortaya çıkabiliyor.
Biraz şeylerden bahsedelim. Şimdi öğrendik değil mi? Baş dönmesi eşittir vertigoymuş. Genellikle hepsi ikisinin de ayrı olduğunu biliyorduk. Şu an sizin sayenizde onların aynı olduğunu
Evet. Çok şükür bunu çözdük.
<laughs> Çözüldü evet ekranlarda.
öğrendik. <laughs> Peki şöyle yapalım. Denge egzersizi diye bir şey var. Denge egzersizleri yapmak, devamında yaşam tarzının değişikliğine gitmek bu baş dönmesiyle etkili olabilir mi? Vertigo bir etkisi olur mu?
Ya olabilir ama burada şunu ayırt etmek lazım. Baş dönmesi niye var? Şimdi biz aslında baş dönmelerini ikiye ayırıyoruz. Bir, santral baş dönmeleri, santral vertigolar. İki, periferik vertigo. Hocam bu ne demek? Santral tehlikeli olan. Yani tehlikeli olan beyinle ilgili olan, beyin tümörü, beyin kanaması, işte travma sonrası ortaya çıkan beyin hasarı, doğumsal bazı beyinde olmaması gereken oluşumların olması santral vertigo demektir. Bu tehlikelidir. Müdahale etmek gerekir. İşte beyin için MR çekmek gerekir. Bazen ameliyat etmek gerekir falan. İkinci periferik olan bizim aslında kulak burun boğazı ilgilendiren, hani santral kısma daha çok nöroloji bölümü bakar. Biz periferik kısma bakarız. Periferik kısım bizim ilgilendiğimiz kısım daha sık görülen aslında. Yani buradan şunu bildireyim. Her baş dönmesi işte santral dediğimiz tehlikeli değildir. Hatta çok az bir kısmı odur. %90-95 sizin baş dönmeniz periferik, yani kulak burun boğazı ilgilendiren kısımdır. Onlar tehlikeli değildir. Hocam onlar niye oluyor peki periferik? Periferik dediğimiz işte halk arasında bilinen kristallerin oynadığı olayı var ya, işte kristaller oynayınca olabiliyor. Bazen Meniere denen işte kulakta bazı sıvıların aşırı artması sebebiyle ortaya çıkabiliyor. Bazen kulak sinirinin iltihaplanması dediğimiz vestibüler nörinit denen durumlarda ortaya çıkabiliyor. Periferik olanlar çok şiddetlidir. Yani hakikaten hasta başını kaldıramaz. Midesi bulanır. Yatakta sağdan sola dönerken zorlanır. İşte mesela yere bir şey düşürür, o ona bakar, o da ona, yani eğilemez, korkar, fobi gelişir. Periferik baş dönmesi çok şiddetlidir ama iyi haber periferik olan tehlikeli değildir. Çoğunlukla tedavi edilebilir. Tedavi edilemeyeni de öldürmez. Yani evet bir süre yani süren bir şekilde kalabilir ama en azından tehlikelilerden değildir. Az önce sorduğunuz yani bizim hani bu bazı hareketler, işte bazı manevralar, bazı egzersizler fayda edebilir mi dediğiniz bizim periferik baş dönmesindeki o benin pozisyonel vertigo, paroksismal pozisyonel vertigo, işte halk arasında kristal oynaması olarak bilinen de faydası olan egzersizler.
O zaman kristale girmişken onun ne olduğunu, nasıl çıktığını ortaya ve sonunda neler olabilir onlar hakkında bilgi alalım.
Ya şimdi şöyle, kristal aslında hakikaten çok sık, toplumun belirli bir yüzdesi bazen fark ediyor, bazen fark etmiyor ama çoğumuz aslında kristal oynamasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Yani şiddetli olanlar fark ediyor, şiddetli olmayanlar ya bugün bende hafif bir dengesizlik var ama ile geçiştiriyor ama kristaller genelde oynuyor. Bu kristaller nasıl, yani hakikaten kristal mi nedir? Bunu anlatayım isterseniz. Bizim kulakta otolitler dediğimiz normalde olması gereken kristallerimiz var. O kristaller olması gereken yerden kopup da kulağın içerisinde, içerisinde derken dengeyi sağlayan böyle yarım daire kanalları vardır kulakta. Biz böyle sağa sola döndükçe, kafayı falan böyle hareket ettirdikçe onun içinde bir su vardır, böyle hareket eder. Denge terazisi gibi düşünün.
Evet.
Bizim dengemizi sağlamamızı sağlar. O otolit denen kristal kopuyor. Oradaki yarım daire kanallarının içindeki sıvı da yüzmeye başlıyor. Yüzmeye başlayınca o o kadar ince bir sıvı ki, o kadar hassas bir sıvı ki o kristalin orada yarattığı ağırlık sizde baş dönmesi yapıyor. En büyük özelliği pozisyonel olmasıdır. Yani kafa hareketi değiştiğinde artar. İşte yattığında kalktığında artar. Sağdan sola döndüğünde artar. Bizim hastalara en kritik sorumuz şudur. Hani bir usta tamir eder ya boruyu, böyle alttan yukarı doğru bakar böyle. Şu hareket en çok arttıran hareketlerdendir. Her zaman değil ama en çok bu hareketler pozisyonel vertigoyu tetikler. Burada işte egzersizler devreye gidiyor. Sizin bahsettiğiniz egzersizlere gelmeden önce bu hastalara bizim bazı şeyler yapmamız lazım. En çok aslında gördüğümüz yanlış da şu. Kristal oynamış, başı dönüyor, ilaç kullanıyor. Kristal oynamasında ilacın hastanın tedavisinde hemen hemen hiçbir faydası yoktur.
Ağrıyı kesiyor o zaman sadece.
Baş dönmesini kesiyor, işte bulantıyı baskılıyor, hastanın birazcık daha konforunu artırıyor ama sen o kristali yerine göndereceksin ki, yani sebebi çözeceksin ki baş dönmesi dursun. İşte bu yüzden de bizim bazı manevralar yapmamız gerekiyor. Manevralara biz anatomiye hakim olduğumuz için o manevralara belli pozisyonda hastanın başını çevirerek kristali tekrar yerine gönderip bu işi çözebiliyoruz.
Yanlış söylemek için bu karopraktistler var. Onlardan mı bahsediyoruz yoksa hemen onu bir açalım ki?
Değil, değil hiç.
Çünkü herkes öyle düşünüyorlar. Hani bir boynu çeksek de düzelir.
Evet, günümüzde en çok duyulan kelime o zaten. Kristal kırıldı, kristal oldu falan.
Ya nasıl açıklayayım biliyor musun? Hani böyle
Evet, evet.
Evet.
çocukların oyuncağı olur ya böyle. Bir mesela bir top vardır, onu böyle bir yere sokmaya çalışırsın ya. Hani böyle sağa sola suyun içindedir o. Sen böyle bir şeylere basarsın veya sağa sola çevirirsin.
Ay çok eskiden
Aynı yani.
Evet.
90'lar. Tamam.
İşte mevzu aslında neredeyse aynı. O kristal yarım daire kanalının içinde dolaşıyor ya. Biz de biliyoruz o kristalin nerede olduğunu. Şimdi bir test yapıyoruz. Testten bahsettiğim o karyopraktis olmayan testten bahsettiğim şu.
Tamam şimdi açtık, daha net oldu.
Hastanın başını belli pozisyonlara yatırıyoruz biz. İşte hastaya ben böyle 45 derece başını çeviriyorum, geriye yatırıyorum.
Böyle çekme falan yok yani.
Bakıyorum baş dönmesi var mı? Çekme itme yok, onlar değil. Biz sadece pozisyona bakıyoruz yani.
Hemen iyi dinleyin.
Bu pozisyonda neye bakıyoruz? Hastanın başını belli pozisyona çevirdim, yatırdım. Hastanın gözünde bir anda tık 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 atmalar başladı ve dedi ki hocam benim başım çok döndü. Anlıyorum ki büyük ölçüde kristal var. Başın pozisyonundan işte yaptığım manevradan da nerede olduğunu anlıyorum. Yani hangi kanalda, hangi yarım daire kanalına kaçmış bu kristal.
Onu anladıktan sonra da bu kristali ben nasıl göndereceğim manevrasını biliyorum. Ona uygun bir baş pozisyonuyla bazen hakikaten 45 dakikada, 1 saatte, yani aynı anda bile düzelen, rahatlayan hastalar olabiliyor. Bu kristalde manevrayı yapmak çok önemli. İlaçlarla biz sadece ağrıyı baskılıyoruz. Sebebi çözdükten sonra biz kristallerden kurtulabiliyoruz.
Baş dönmesiyle beraber bir de bunun etkileşimli olduğu yerler var herhalde. Kulakla alakalı kısma girersek, hani her baş dönmesiyle beraber kulağın hastalıklarıyla alakalı bir bağlantı var mı?
İç kulak, dış kulak hastalığı.
İç kulak, dış kulak aynı.
Yani şöyle, çoğunlukla kulakla alakalı. Çünkü kulak bir denge organı aynı zamanda. Duyuran ve denge sağlayan iki tane komponenti var. Denge kısmında problem olduğunda evet baş dönmesi olabiliyor ama az önce bahsettiğim gibi bir beyin probleminden de baş dönmesi olabilir. Beyne giden damarların daralmasından da baş dönmesi olabilir. Bazı vitaminlerin eksikliğinden, işte yetersiz beslenmekten dolayı da bazen, tansiyon düşmesinden bazen baş dönmesi olabilir. Hepsi kulakla ilgili değil ama kulakla ilgili olan kısımlar büyük bir çoğunluğu oluşturuyor. Ve kulakla ilgili olan kısımların da güzel tarafı şu: tedaviye cevap alınabiliyor çoğunlukla. Yani evet, süren giden bazen böyle üstesinden gelemediğimiz baş dönmeleri olabiliyor. Ama %99'u diyeyim biz tedaviyle rahatlattığımız, tamamen ortadan kaldırabileceğimiz baş dönmeleri olduğu için biz aslında kulakla ilgili baş dönmeleri seviyoruz bir yerde.
Biraz çocuklardan bahsedelim.
Çözümü kolay oluyor.
Bugün zaten şu anda bizi izleyen çocuklarımızın dışında Emrah'ın nadide, değerli, kıymetli evlatları Elif'le Eylül de bizi izliyorlar. Şu anda sahamızdalar. Çocuklardan bahsedelim. Bu geniz eti büyümesi diye bir şey var. Sadece çocuklarda değil, belki bende bile vardır. Bazen tıkanıyorum çünkü. Bu geniz eti büyümesi hangi belirtilerde gösteriyor çocuklarda? Nasıl ilerlememiz gerekiyor? Size nasıl başvuracağız?
Az önceki baş dönmesi vertigo muhabbeti gibi oradan yine bir baştan alayım. Yani hocam benim burnumda et var, geniz eti olabilir mi? Geniz eti başka, burun eti başka, polip başka. Yine bunları ayıracağım yani.
İnanılmaz aydınlanıyoruz yine.
Evet yani.
Ben direkt böyle bende kesin vardır dedim. Direkt hoca diyor ki başka. Evet.
Ya burun eti dediğimiz bizim hepimizde olan aslında. Hani konkalar diye bahsettiğimiz, burundan girdin, bir santim içeri gittin, böyle arkaya doğru uzanan etler var.
Bakayım.
Bunlar olması gereken şeyler zaten.
Hı hı.
Bunlar konka, havayı ısıtan, nemlendiren falan.
Hı hı.
Bunlar aşırı büyüdüğünde, alerji gibi durumlarda bunlar burnu tıkar, semptom verir, onun tedavisi ayrı. Polip dediğimiz yine alerjiden kaynaklanan ama bu sefer bulunmaması gereken, olmaması gereken bir et. Bunu da alıyoruz, ameliyatta temizliyoruz. Geniz eti ise şöyle, burundan girdin. Burun böyle girince herkesin bildiği gibi yukarı doğru gitmez. Böyle geriye doğru gider nefes. Burundan girdin, arkaya doğru gittin, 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 gittin. Hemen hemen şu seviyelerde bir yerlerde en arkada tavanda duran bir ettir geniz eti. Ve çocuklarda büyüyen de odur. Peki hocam biz nasıl anlayacağız çocuklarda geniz etinin büyüdüğünü? Nasıl? En baş semptom çocuk horlar.
Ağzı açık uyur, burundan nefes almakta zorluk çeker, sık sık hasta olur ve kulaklarında ikide bir sıvı birikir. Kulakta duyuma azalması, kulak enfeksiyonları, kulak iltihabı olur. İşte o zaman geniz eti olduğunu anlarsınız çocukta.
O zaman Elif'le alakalı ben alıyorum.
Ah bak ne kadar yalnız. Nefes alabiliyor musun Emrah? Şöyle yapınca.
Bende sıkıntı yok.
Tamam biz de ben de alırım. Elif'te var mı?
Elif de var. Evet, Elif'le alakalı bir kontrole gitme zamanı geldi.
Elif kızı oluyor.
Elif de geniz eti belki olabilir ama siz biraz geniz eti için o çağları açtınız hocam. Geniz eti çoğunlukla erişkin çağlarda
6 yaş mı demişsiniz?
Bizde yok mu?
olabilir. Erişkin yaşları görüyoruz ama %99 yok.
Hayır, olsun da istemiyoruz zaten.
<laughs> Yani baştan söyleyebilirim yani.
Hani yani yok mu derken hani bizde niye yok demiyor. İyi ki yok. Olmasın istemeyiz.
Yok yok, bir şey yok. Maşallahınız var yani.
Peki
<laughs>
geniz etiyle alakalı çocuklarda görünen hastalıkların tekrarlama ya da sıklık derecesi ne oluyor hocam?
Şimdi geniz eti aslında böyle basit gibi kabul edilen ama biraz tehlikeli tarafları olabilen bir hastalık. En büyük tehlike çocukta bulunduğunda uyku kalitesini bozup, uykuda ağzı açık uyutup çocuğun yüz şeklini değiştirmeye kadar giden, çocuğun büyümesini, gelişmesini bozan, çocuğun işte algısını bazen işte okul başarısına kadar etkileyebilen bir durum. Çünkü kulakları etkileyebiliyor, kulaklara sıvı olabiliyor. Bu sebepten dolayı da biz geniz etini tedavi etmemiz lazım. Her geniz eti ameliyat mı? Değil. Bazı tedaviler uygulanıyor. Belli bir seviyeye geçiyorsa ameliyat ediliyor. Nüks, hani tekrar etme durumuna geleceğim. Geniz etini biz ameliyat ettiğimizde böyle komple çıkartmadığımız için, hocam komple çıkarın çıkmıyor yani. Geniz eti aslında böyle tarlada yetişen bir marul gibi düşünün yani. Onu böyle dibinden sökmek mümkün değil. Onu böyle kazırsınız siz. Kazıdıktan sonra da onun kökleri orada kaldığı için geniz etinde biz mutlaka kontrolde bakmamız lazım. Tekrar büyüyebiliyor mu oradan? Çünkü kökü orada kalıyor. %80-90 ihtimalle ameliyattan sonra geniz etleri büyümez. Büyüdüğünde de tekrar ameliyat veya ilaç şansımız vardır ama geniz eti nüksedebilen bir hastalıktır. Bademcik gibi değil. Bademcik nüksetmez mesela.
Sözünüzü balla kesiyorum. Sosyal medyadan bir soru geldi. İsim tabii biz şimdi halk olarak bir şey öğreniyoruz, onu soruyoruz. Ya, konka büyümesi ile geniz eti büyümesi aynı şey mi demişler.
Değil. Az önce bahsettim oydu işte.
Hemen onu bir netleşti. Konka dediği kıkırdak mıdır?
Konka dediğim işte burun deliğinden girdi ya.
Neler öğreniyoruz?
Hemen içeride burun, hatta bazen böyle aynadan baksan görürsün konkanın ucunu. Arkaya doğru uzanan bir ettir. Herkeste vardır o. Hepimizde var. Burun havasını nemlendirmek, ısıtmak, bazen hastalıklardan korumak için falan. O büyüdüğü zaman genellikle sebep alerjidir ve alınmaz, yakılır. Geniz eti bambaşka, çok daha geride, daha çok çocuklarda olan ve büyüdüğünde tehlike arz eden aslında daha çok geniz etidir.
Tehlikede deyince peki bunu önlemek için ya da bu ağrıları hafifletmek için ya da düşürmek için neler yapmamız gerekiyor hocam çocuklar için?
Ya şöyle, çocuklarda bunu tam böyle engellemek mümkün değil. Çünkü çoğunlukla genetik. İkinci alerji. Biz ne genetiği ne alerjiyi engelleyebiliyoruz. Yani genetik ve alerji önüne geçemediğimiz iki tane şey. Evet, birçok faktör var. Beslenmesi, işte çocuğun dış etmenler, işte bu karşılaştığı kimyasallar, birçok şey geniz etini etkileyebiliyor ama Geniz etinin %90'dan fazla sebebi bir genetik, iki alerji. O yüzden engellemek çok da mümkün değil. Evet, alerjiyi kontrol altında tutabilirsiniz. Çocuğu yakın takipte bulundurabilirsiniz. Onun da amacı ne? Geniz eti büyüyüp de fazla büyüyüp de işte o tehlikeli yerlere, kulağa vurmaya başlamadan, çocuğun böyle başarısını, okul başarısını düşürmeden, büyüme gelişmeyi bozmadan müdahale etmek esas amaç.
Hı hı, doğru. Bir dakika, büyüme gelişmeyi de bozabiliyor, değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü nefes oksijen alamıyor, vücut yeterli oksijeni alamadığı için beslenemiyor ve gelişemiyor. Doğru mu üretiyorum hocam şu anda?
Uyku düzeni de bozuluyor. Oradan girdi hocamız.
Uyku düzeni.
Ya büyüme gelişmeyi çok ciddi etkileyen bir şey.
Uyku zaten büyümenin en büyük şeyi.
Hatta şöyle bir örnek vereyim ben size. Ben çevremde yani bizim artık eşimiz, dostumuz, komşumuz falan çocuklarına çok ameliyat ettim. Yani işte geniz eti ameliyatı, badecik ameliyatı falan. Eşim de görüyor onları. Ya bu çocuklar uçuyor, serpiliyor yani. Tutturdu bizim oğlanı da ameliyat. Ya dedim niye ameliyat edeyim çocuğu? Yani bir şey yok, ameliyat edeceğim.
Kendim test etmedim bir şey kimse yapmıyorum ben.
Çünkü görüyor, hakikaten görüyor. Büyüme, gelişme yapılanıyor, çocuk kilo alıyor.
Tabii.
Geniz eti, bademcik hastalıkları çocukta kilo almayı, büyümeyi, gelişmeyi çok ciddi anlamda etkiler. O yüzden ameliyatsa ameliyat, ameliyat dışı medikal bir tedavi ise tedavi mutlaka yapmak lazım. Çünkü bunun geri dönüşü her zaman olmayabiliyor.
Hocam şimdi toplayayım birazcık, tam bilgi olsun. Eğer çocuğumuz horluyorsa, işte sürekli kulak enfeksiyonu oluyorsa, bir baş dönmesi varsa direkt kapıyı çal.
Evet. Baş dönmesi başka.
O başka. Kapıyı çalalım.
Evet.
Bir de baş dönmesi oluyorsa da kapıyı çalalım hocam.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Ağzı açık yatıyorsa.
Ağzı açık yatıyorsa.
Evet.
Bir de şu, biliyorsunuz ki çocuklar en çok uykuda büyürler. O yüzden erken uyuturuz değil mi çocuklarımız? O hormonu, o uyusunda
Uyusun da büyüsün ninni yani.
Aynen.
büyüsün, o büyüme hormonu uykuda daha çok salgılanır. Burundan nefes alamıyor. Sağlıksız nefes alıyor. Büyüme hormonu azalıyor falan filan, öyle gidiyor hocam değil mi?
Aynen öyle. Uykunun evrelerini, kalitesini etkilediği için çok ciddi anlamda büyüme gelişme yapabilir. O yüzden takipte kalmak lazım.
O zaman ameliyatı soralım. En zor, yani ne zaman ameliyat olacağız? En son çaredir ya ameliyat her zaman.
Biz geniz etinde boyutu çok önemsiyoruz. Yani boyut böyle %70, yani genzin %70'ini 80'ini tıkamaya başladıysa artık böyle medikal tedaviyle çok fazla uğraşmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyata yönlendiriyoruz. Veya çocuk çok sık artık kulaktan enfeksiyon geçiriyor. İşte kulakta sıvı birikiyor, tedavi, sıvı birikiyor, tedavi. Aileler bunu çok güzel anlatırlar. Hocam biz işte kulak burun boğazdan, pediatriden, çocuk hastalıklarından çıkamıyoruz.
Çıkamıyoruz.
Böyle durumlar varsa o geniz etinin artık alınma zamanı gelmiş demektir. Geniz eti çünkü o kulak sıvısını tetikliyor. Bazen bademcikler o kulak sıvısını tetikliyor. O dönemlerde de biz bu ameliyatta geniz etini, bademciği ameliyat edip gerekirse kulaktaki sıvı içinde tüp, geçici tüpler takıp işi çözebiliyoruz.
Gerçekten ameliyat konusuna girince ben biraz çekiniyorum ama her ne kadar o şey yapsa tekrarlamayacağını bazı ameliyatların bilmek tabii insanın içini rahatlatıyor. Bununla da alakalı kulak burun konusunda da kesinlikle bir doktora ya da bire bilene başvurmak, kendince çözüm üretmeden önce doktorumuza gitmek çok faydalı olacak.
Kesinlikle.
Hocam büyütmemek istiyoruz diyelim bu geniz etini. Biz aile olarak, yani bireyler olarak engellemek istiyoruz. Engelleyebilir miyiz? Böyle bir şey var mıdır?
Tam halk sorularıyla gidiyorum farkındaysanız.
Bunlar çok soruluyor bize. Ya engelleyemezsiniz ama şöyle yapabilirsiniz. Çocuğun alerjisi vardır. Alerjiyi böyle kontrol altında tutarsınız. İlaçlarını düzgün kullandırırsınız. Yemesine içmesine işte bu özellikle şekerli gıdaların geniz eti üzerinde bazı etkileri tam kanıtlanamasa da gösterilmiş. Bunlara dikkat edersiniz ama zamanı durduramadığınız süreçte geniz etinde engelleyemezsiniz. Çünkü genetik bir yatkınlık varsa, çocuğun o geniz etini büyütesi varsa büyütür. Yani bir şekilde onu sadece takipte kalarak erken müdahale edilmesini sağlayabilirsiniz.
Sorular çok ama su gibi de zaman geçiyor.
Evet, zamanı yine tamamladık.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hocam çok güzel bilgiler verdiniz. Baş dönmesiyle vertigonun aynı şey olduğunu, geniz etinin tehlikeli bir şey olduğunu ve muhakkak doktora gidilmesi gerektiğini, kapısının ağız açıkken, işte kulakta çok fazla enfeksiyon varken horluyorsa bir kulak burun boğaz doktorunun kapısını çalmamız gerektiğini öğrendik. Efendim, operatör doktor Hayati Kale bizlerle birlikteydi. İşte aklımıza takılan tüm soruları kendisine sorduk.